Bu hafta ben Her Şeyin Hayırlısı adlı skeci oynayacağım ve partnerim de Günay. Günay'ın daha öncesinde bir tiyatro deneyimi fazla yokmuş.
Bak, Toprak ben. Ee, bugün yirmi iki Şubat İki de tuttu. Tuttu. Kalbi durur biliyorsun.
E, durmaz mı efendim? İnsan...
Merhaba. Yine ben.
Ama Sultan...
Tekirdağ Çorlu mühendisiyim. beş altı yaşlarındayken e, anneannemin bir orgu var böyle. Ona hiç e, bir teşhis konuldu ve ondan sonra aslında müziğe başladım. Hayatımın bölümüne gidecektim. Fakat ufak bir babamla bir e, konuşmamız oldu. Sonra da ikisini bir arada götürebilirim yani.
Ben şu İlayda'nın hastasıyım. Yaz okulunda açılış konuşması. İşimiz var vallahi. Bunlara dandik ortamda eğitim falan zor biraz.
Hı hı. Sanatı ve eğitim.
Getirip Allah'ın varoşuna taşımasalarmış okulu.
Siz
Aklınca kızların dikkatini çekecek. Gördün mü? Kahramanımız en alasından hademeymiş. Bu işi çok istiyor Tekin abi. Fazlasını ödeyeceğim, biraz sabret. Bu kız hazine. Ailesi bir dediğini iki etmiyor. Bu soğuk vodkaları oksijen...
Hepimiz ayrı ranzalara gittik ya.
Bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu... Bundan sonra alsanız alsanız gider bize bakkaldan gazoz alırsın.
Lan kardeş, Ömer eroine düşmüş.
Hangi Ömer? Halep Ömer mi?
He.
O ne ya? Sen rahat ol ablam. Sen o failin adresini bize ver. Biz her türlü seni...
Ben bu gevşeye saldıran...
Öyle diyorsun. Bence insanın her şeyi yapma Yonca. Ben bu ülkedeki kültürsüz manken imajını yıkmak istiyorum. Çay demlendi Gonca. Gonca? Aa, nereye gitti bu kız ya? Ya şimdi polis falan baskın yaparsa da iyi misiniz diye bir bakayım dedim sadece.
Ciddiyim.
Ayol insan nişanlısını Zeynel Efendi'ye mi getirtir? Yok.
Kız, Ayça. Aferin iyi bulmuşsun kız. Bunun normal olduğundan eminsin değil mi? İyice baksaydın sapık neyin çıkmaz.
Nerede kaldınız yahu? Bir teşhis için iki saattir.
Değilim.
Hı. Geçimdi meçimdi düşünme. Madem surat asacaktın, niye sürdün o leş gibi kokuyu?
Rahat bırak canım kızı.
Vel akibetü lil muttakin.
Hak etmiş gibi hergele.
Rabbena tekabbel min.
Özden kimseye anlatmadıklarını bulvara anlattı.
Kaç defa dedim size. O kalın kafanı almıyorsa söyle. Zehra! Zehra!
Nerede?
Buyur.
Yemen'den mi geldi bu kahve? Şükür diyorum. Nihayet geldi. Bu kahve içmezsem günüm iyi geçmiyor. Bilirsin. Merdoğullarının soyunu da, sopunu da... Tek bir kimseye bile bahsedersen... Kılıbıksan sokakta bildiği it. Eğer karın benim kızım... Bana bak. Eğer onunla bir iş...
Öğrencilerim ve mesai arkadaşlarım genelde...
İtfaiye çağırın.